Yeter lan, geberecek elimizde, durun.
Rezil etti lan bizi. Aslında bunu yatırıp...
He, sonra da cevher hepimizi değil mi? Yeter, bırakın hadi. Hadi.
Baba iyi misin baba? Duyuyor musun beni? Baba ben buradayım. Bırakmadım seni. Yanındayım. İyi ol artık ne olur. Seni böyle görmeye dayanamıyorum.
Oğlum, sana bir şey demem lazım.
Ne?
Beni, beni unutman lazım. Beni tamamen unutman lazım. Beni böyle hatırlamaman lazım.
Ne? Baba nasıl?
Ben, ben, ben eskisi gibi olamam. Efendim, özür dilerim.
Baba.
Harbi delirdi bu. Kendi kendine konuşuyor.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm seni.
Abi! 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 Abi!
Bak ya.
Abi yardım et.
Ne yaptın lan? İyi misin Balabanım?
Abi bu herif harbi vahşi.
Ne sandın oğlum? Sahibi olmadan yaklaşmayın fazla. Kurtaramam yoksa. Sakin. Seninle çok işim var daha. Sakin.